Herkese merhaba arkadaşlar. Bugün Edgar geliyor ve Edgar'ı alacağız. İnanılmaz bedavaydı. Evet, bütün gün bunu bekledik. Böyle bir haftadır bunu bekliyoruz güncelleme haberi geldiğinden sonra. 18 saniye sonra gelecek. Şu anda canlı yayındayız. Canlı yayında 70 bin kişi izliyor ve 75 bin like mevcut like var. Siz de abone olup like atmayı unutmayın mutlaka. Abone olmayanlar mutlaka olsun ve 3 saniye kaldı, 2 saniye kaldı, 1 saniye kaldı. Market yenilendi ve destansı savaşçı Edgar işte tam olarak burada. Evet. Bunun içerisinden destansı savaşçı Edgar çıkacak. Merak ettiğimden dolayı bakıyorum. Şuraya Edgar geldi mi? Geldi tabii ki. Ama fark etmez. Ben marketten destans 170 taşa sat. Oo, 170 taş fark ettiniz mi bilmiyorum. Ve destansı savaşçı Edgar'ı hemen hızlı bir şekilde aldım. Edgar'ın çok sinirli bir çocuk olduğuna şüphe yok. Parkurlara da bayılır. Oo. Baba, Edgar'a bak. İnanılmaz. Sinirli bir çocuk. Vay be. Rozet paketleri falan filan da var. Ücretsiz kutuyu açıyorum. Edgar güç puanları çıkacak çünkü. Fark ettim. Fark etmem insanı hemen Edgar'ı maxlıyorum abi hemen. Hızlı bir şekilde maxlayacağım çünkü bir an önce denemek istiyorum Edgar'ı. Şöyle geliyorum Edgar'a. 200 buradan verdim Edgar'ın üzerine. Aynen. Direkt maxlama, rahatlama challenge gibi olacak. Direkt maxlayacağım abi. Burada bir şey yok. Direkt buraya gel. Burada biz dün bayağı 2 gün önce bayağı Byron için kullanmıştık buraları. O yüzden bir şey kalmadı pek. O yüzden sıkıntı yaşayacağız gibi duruyor ama yine de elimden geleni yapmaya çalışacağım. Burada bizim bir yüzlük varmış. Onu verelim. Onun dışında başka ne var? Şuralarda bir vardı ya eminim. 500'lük vardı tabii. Bunu unutamam. Bir dakika, bir dakika şimdi bir dakika. İyice bakacağım. Sağına soluna üstüne altına tamamen bakacağım. Ondan sonra geçeceğim. Bakayım. Görmediğim sanırım kalmadı ya diye düşünüyorum ya. Hepsini kullandım. Özellikle Byron'da bayağı kullandım diye düşünüyorum. Aynen görmediğim yok. Bütün güç puanlarını vermişim ya. Görmediğim yok. Bayağı bir mega kutumuz falan filan varmış bu arada. Neyse şimdi öncelikle Edgar'ın gelelim şuraya. Çünkü mega kutu da açacağız. Edgar'ı bir maxlayalım. Nerede lan Edgar? Edgar nerede? Ha. Maxlamayacağım da olabilecek en yüksek seviyeye kadar çıkartalım. En azından aksesuar çıkabilsin yani şu anda. Bu da önemli bir detay. Şimdi abi geliyorum tekrardan Brawl Pass'ime. Bu arada gerçekten doğru dürüst para harcamadım ya iki karaktere birden. Yani bu Brawl Pass benim işimi gördü açıkçası. Şuradan mega kutularda beraber başlayacağım abi. Nerede bu? Şuradan başlıyorum. Ve bundan çıkmadı. Edgar güç puanları çıkıyor. Şunu da açıyorum. Bundan da Edgar güç puanı 262 de buradan. Bundan çıkacak mı? Çıkmadı. Şu taşı verir misin bana? Verdin. Buradan çıkacak mı? Çıkmadı. Hemen geliyorum tekrardan.
Buraya. Burada Edgar'ı abi Edgar. Edgar da çok güzel abi. Bibi'ye ne kadar benziyor harbi ya. Bana mı öyle geliyor bilmiyorum. Şu an 9. seviyeye kadar çıkardım. Şimdi bol bol önüme gelen kutuyu açmaya çalışacağım şimdi. Önüme gelen kutuyu açma challenge abi. Önüme gelen kutuyu açma challenge. Hemen basıyorum. Buna teker teker basacağım çünkü hızlı basınca gidiyor bu. Ve şöyle gittik. Tamam. Burada kutular yok. Şuradan açtım. Aha geldi. Ne geldi? Ne geldi? Edgar'ın süper gücü. Süper gücü yani ultisi 3 saniye boyunca %700 daha hızlı dolar. Oha! Aksesuarına bastığın zaman ultin direkt olacak. Aksesuar sana ulti getiriyor. Çok enteresan. Aksesuar sana bedava değil ki diyor. Ha. Bana aynen. Siz Brawl Pass'ten mi bahsediyorsunuz? Bedava değil. Ne bedava değil? Bedava olmayan ne arkadaşlar? Oyuna girmiyor. Oyun çöktü diyor. Bedava gelmedi. Dur bir dakika. Ben bir an önce bu Edgar'ı maxlayayım yoksa benim de oyunum çökecek. Edgar'ı maxlamam lazım bir an önce. Hazır oyundayım. Edgar beleş değil. Aa! Edgar beleş değil mi şu anda? Aa, Edgar beleş değil mi? Bir dakika, nasıl beleş değil ya? Arkadaşlar o bir hatadır. Oyun çöktü zaten. Tamam. Merak etmeyin, merak etmeyin gerçekten. Şşş, dert etmeyin arkadaşlar. Ben size gerçekten size çok ciddi söylüyorum. Oyun çöktü geldiniz. Fark ettim onu. Fark ettim onu. Arkadaşlar çok çok ciddi söylüyorum. Çok çok ciddi söylüyorum arkadaşlar. Oyun yenilensin. Muhtemelen çok yüksek bir ihtimalle Edgar beleş olarak gelecek. Çünkü Brawl Day'den geliyordu o. Ben Edgar'ı maxladım mı şu anda? Hakikaten 170 taştı. Ben beynim gitti şu anda. Ben odaklandım. Bunun Brawl Day 7. gün olarak gelmesi gerekiyordu değil mi? Ben de odaklandım abi. Bir dakika. Bir saniye abi, bir saniye. Abi verir misin artık şunu ya? Yıldız gücünü ver. Abi yıldız gücünü ver. Edgar'ı denemek istiyorum. Edgar oyuna bedava olarak girmiyor. Gelmemiş. Ay çok üzüldüm şu anda. Keşke alıp deneyebilseydiniz lan.
Ay gerçekten bayağı üzüldüm lan. Alıp deneyebilseydin çok iyi olurdu da. Çok saçma ama be. Nihayet geldi bu arada. Edgar yeni iniş yaptığında süper gücü çevredeki düşmanlara 1000 hasar verir. Yere iniş yaptığında süper gücü çevredeki düşmanlara 1000 hasar verir. Anlamadım ya. Gerçekten anlamıyorum. Şu anda Edgar'ı alıyorum abi. Edgar şu anda ben oynayabilecek miyim? Merak ettim gerçekten. Bir oynayayım bakalım Edgar'la. Aldım. Tamam, yıldız gücüyle şunları da seçtim. Aldım. Umarım oyun çökmez. Oyun çökerse direkt Nonolive'e geçeceğim arkadaşlar. Bilginiz olsun. Hadi oyun çökmesin. Herkes Edgar mı? Lütfen oyun çökmesin. Çökmedi. Tamam güzel oynuyoruz. Herkes Edgar mı şu anda? Hayır, herkes Edgar değil. Oğlum oyunu bir tek ben mi oynayabiliyorum şu anda? Anlayamadım. Herkesin oyunu çöktü. Niye? Ne oluyor lan? Oğlum yakın mesafe. Bir dakika bir dakika. Sıfır kupa bu. Enteresan. Aa uçtum. Ne oluyor lan? Uçup yakın mesafeden vurabiliyorum adama. Shelly abi yakın mesafeye giremezsin. Shelly bunun antisi. Tamam, Shelly ona gitsin. Bu arada arkadaşlar. Oo dur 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 dur. Ulti aga. Shelly'yi öldürecektim ya. Oha robotu deşiyor. Oha bin bin mi vuruyor lan bu? Çok enteresan bir karakter. Şu ana kadar ultilerini doğru düzgün kullanamadım. Bunun farkındayım da. 2 2 2 tane vuruyor. Tamam, bunları da alıyorum. Ya he he. Tamam, güzel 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 güzel. Buraya doğru gidelim. Ne var burada? Atkısı çok güzel görünüyor bu arada. Evet, bin zarar verecek. İnanılmaz. Evet gel gel. Sen yakın dövüşçüsün. Gel bakalım ne yapacaksın bana, gel. Gelsene. Bir enteresan bir şey. Anlamadım ben. Gerçekten anlamadım. Bir kere daha oynamak istiyorum. Oyun çektiğinden dolayı herkes Edgar alamıyor. Şu anda ben nasıl oyunda oyun çöktüğü halde oyundayım bilmiyorum gerçekten. Benimkinde ne zaman çökecek gerçekten bilmiyorum bu arada. Çok enteresan. Oyun açılmıyor. Abi muhtemelen oyun açıldığında markete Edgar ücretsiz olarak gelecektir diye düşünüyorum. Sakın 170 taş alıp verip de Edgar almayın. Bu arada oyun bende de çöktü. Geçmiş olsun. En azından bir kere görmüş olduk Edgar'ı. Çok şükür ya.